Elektrikli'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Umut Koçak, yanımda Hasan Karataş'la birlikte haftanın öne çıkan elektrikli otomobil haberlerini sizler için yorumlayacağız. İlk haberimiz son bir aydır olduğu gibi TOGG'la ilgili. T on F modeli artık satışa çıkıyor. Önümüzdeki pazartesi günü on beş Eylül tarihinde resmi olarak ön siparişi açılacak. Hatta ay sonunda da Avrupa için Almanya özelinde ön siparişe çıkmış olacak. Tabii ki bu süreçte TOGG aracın lansmanını da gerçekleştirdi. Lansmanla birlikte aracın yeni, e, özelliklerini ve araca eklenecek detayları görmüş olduk. Bunun dışında aracın yeni renklerini de özellikle göstermiş oldular.
Evet, dediğin gibi TOGG aşağı TOGG yukarı, TOGG aşağı TOGG yukarı derken e, en nihayetinde arabayı görme şansımız da oldu. Çünkü araçlar bu mobil deneyim merkezlerine gelmiş. E, ben de Cuma günü gidip e, hem e, bu yeni çıkan Urla rengini hem de Mardin o badem şekeri rengini görme fırsatı buldum. E, özellikle renkler hakkında söyleyebileceğim şey şu. E, o yeşil turkuaz tonlu Urla rengini ben çok beğendim. Hani tarz olarak, renk olarak, e, güneşin altındaki o gün batışındaki renk olarak ben oldukça rengi başarılı buldum ve boyanma şekli olarak da başarılı buldum.
Benim de favori rengim o.
Ama Mardin renginde e, sen de paylaşımını yaptın zaten. Plastik parçayla metal parçanın e, boya tonunun tam olarak tutturulamadığını gördüm. Ya bu ön üretim araç olmasından kaynaklı da olabilir. Mardin rengi böyle yanar döner geçişli bir renk. Aslında e, görece boyaması zor bir renk. B M W'de de karbon şuvar diye geçen mesela metalik simli, gece siyah, gündüz lacivert koyu tonlu bir rengi var. Hani ona da biraz aslında hani atıfta bulunarak e, ben onu biraz merak etmiştim. O yüzden de hani canlı görmeyi özellikle istiyordum. Evet, gördüm. E, o tarz durumlar eğer çözülebilirse o rengin de müşterisi ve alıcısı oldukça yüksek olacaktır. E, şimdi öncelikle renklerden girmek istedik çünkü bizce en büyük değişiklik, e, bu renklerle alakalıydı. Artık o eski beyaz renk vesaire olmayacak. Bu tüm T on F ailesi, e, rengarenk bir şekilde bizim karşımıza çıkacak. E, bu da görece araçların renksizleştiği bir dünyada hem Avrupalı tüketiciye hem de Türk tüketiciye bu tenli bir skala sunulması, e, bence bir fark yaratacaktır.
Ama şu detayı da ekleyelim. Ayder ve kırmızı gibi renkleri de yok bu aracın. Yani diğer modelde olan araç bazı renklerde yer almıyor renkli olarak.
Evet. Evet, bazı renkler, e, satıştan çekilmiş ama mevcut renklerin ben hepsinin de farklı bir kesime hitap edip, e, o planda ben arka planda bir kurgu yapıldığını düşünüyorum. Araç gittiğim zaman T on X ile yan yanaydı, o, o test sürüşü için ayrılmış kısımdaydı. Randevu bulamadık maalesef. Şimdi orada, e, özellikle bu amortisör, e, bağlantılarının olduğu arka taraftaki o kısma baktığım zaman aynı yerden indiğini ve muhtemelen hani aynı şekilde, e, kurgulanmış bir altyapının sadece kabuk değiştirilerek kullanıldığını gördüm. Tabii bu dıştan sadece, e, gördüğümüz basit şeylerin yorumlanması üzerine söylenmiş bir, e, yorum, algı, olgu. Hani bunu kendileri de bu şekilde bahsediyor ama tam hani bu şekilde evet hani sadece kabuk değiştirdik diye bahsetmiyorlar.
Tabii burada kullanılan batarya elli iki nokta dört kilowatt saat brüt olan, e, hala aynı şekilde kullanılıyor. Bunun muhtemelen neti E V Database elli kilowatt saat olarak vermiş ama ben kırk sekiz kırk dokuz kilowatt saatlere kadar da netinin hani o buffer nedeniyle düşeceğini düşünmekteyim. Tabii seksen sekiz buçuk kilowatt saat brüt olan batarya aslında herkesin almayı arzu ettiği o uzun menzil olarak geçen e, batarya. Ama onun muhtemelen fiyatının e, iki nokta iki iki nokta üç milyonlardan çıkacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü e, T on X'in dolusunun fiyatının iki nokta dört milyonlara dayandığını düşünürsek oradaki o fiyat e, planlaması kurgusu muhtemelen bu minvalde olacaktır. Ama umarım daha iyi fiyatlarla ve daha iyi finansman kampanyalarıyla sunulabilir. Tabii burada bazı kayıplar olmuş. T on X'teki en önemli artılardan olarak gördüğümüz yirmi iki kilowattlık o A C onboard charge gitmiş. Onun yerine on bir kilowatt'a düşmüş. Tabii bu Avrupa özelinde bir sorun çıkarmayacaktır. Ama Türkiye'de özellikle bunu küçük bataryayla alıp, yani standart menzille alıp şehir içinde yirmi iki kilowattla şarj edip, e, aktif kullanan insanlar vardı. T on F'te bu mümkün olmayacaktır. Ama hızlı şarjın yüz seksen kilowatt olarak yine korunduğu, e, gelen bilgiler arasında. E, burada şöyle bir durum söz konusu. Burada eskiden yirmi kilowattlık, e, şarj opsiyondu. Şimdi bunun ol-, olmamasıyla beraber bunun fiyata yansıması durumunda, e, bir fiyat iyileştirmesi, evet opsiyonsuz fiyat konusunda belki bir avantaj sağlayabilir. Yani o yüzden de düşürmüş olabilir. E, ek olarak motor yine aynı kalmış. yüz altmış kilowatt, üç yüz elli Newton metre tork, arkadan çekiş. E, beğendiğimiz, aslında çok mantıklı bulduğumuz bir motor seçeneği. Bununla beraber aracın uzunluğu biraz artmış. Tabii artan uzunlukla beraber aracın özellikle bu, e, uzun yol işte dengesi, işte stabilitesi, konforu değişmiş midir, değişmemiş midir? Bunu da tabii sürmeden veya deneyimlemeden yorumlamak zor. Ancak iç genel malzeme kalitesi hakkında konuşmak gerekirse ön taraftaki malzeme kalitesini ben görece başarılı buldum kendi klasmanında ve segmenti içinde. Lakin o arka kısımda özellikle kolların, e, camlarla beraber buluştuğu kısımda, e, sert plastik kullanılması, özellikle rakibinin de ben Tesla olduğuna her zaman, e, Model Y olarak kıyaslıyorum. Çünkü benzer fiyatlara satılan modeller Türkiye şartlarında ulaşabileceğimiz modeller. Tesla bu konuda daha yumuşak, e, daha böyle algısı yüksek malzemeler kullanıyor. O yüzden T on F'te de bir benzer malzeme seçimi olsaydı daha mantıklı olurdu. Ee, bununla beraber tabii N C A P beş yıldız, e, öyle bir durum söz konusu. Araç testlere girmiş, başarıyla, e, beş yıldızını almış. Ama bizim Umut'la seyrettiğimiz videolarda bir, e, sürüş asistanının çocukla çok iyi anlaşamadığını gördük.
Evet, gece gündüz çocuk geziyor.
Ona eğer Evet, onu ilerleyen süreçte hani o yazılımsal bir durum söz konusu orada. Onu, e, başarılı bir şekilde toplayabilirlerse aracın genel mekanik dayanımı iyi görünüyor. Hatta onunla alakalı da ben Umut'a şey demiştim ya, bu araçlar satışa çıkmadı. Hani Euro N C A P nasıl bu arabaları aldı? Acaba arabalarda bir arka planda iyileştirme yapılıp mı gönderildi diye. Onunla alakalı bugün farklı bir YouTube kanalında oraya giden bir gazetecinin, e, söylemini aktaracağım.
E, araç için N C A P'ten yetkiler gelmiş. Fabrikadan ara-, araçları kendileri seçip götürmüş. Yani herhangi bir şekilde TOGG işte biz bu arabayı yaptık alın bunu test edin şeklinde bir araç vermemiş. Hani o yüzden de o araçların gerçekten aslında hani satın alınmış ya da normal bir şekilde üretilmiş araçlar olduğunu, e, düşünebiliyoruz. E, bu da aslında aracın teknik altyapısına ve şasisine ne kadar güvendiklerini de bize gösteriyor.
T on F'nin çıkışıyla birlikte aslında yeni aracın çalışmaları da başlayacak TOGG'da. Hatta onu da gelecek sene duyurmayı planlıyorlar. Bahsettiğimiz model şu anda T on F'nin de altına gelecek kompakt bir S U V modeli. İsminin muhtemelen T sekiz X olacağını düşünüyoruz. Bu araçta ama pil tarafında şu anda TOGG N M C batarya kullanırken bu araçta L F P türüne geçebileceği söyleniyor.
Evet, eğer L F P bataryayla daha uygun fiyatlı ve görece arttırılmış bir, e, batarya boyutuyla gelirse, yani örnek vermek gerekirse altmış altmış altı kilowatt saatlik bir L F P batarya paketiyle gelebilirse ve bu batarya paketi yeni güncel Tesla'da da kullanılan batarya paketi gibi hızlı şarj olabilen, e, menzil konusunda daha az kayba uğrayan sıcak ve soğuk altında bir paket olursa ben T sekiz X olarak isimlendirilebilecek modelin, e, şu ana kadar çıkmış modellerden daha yüksek bir satış başarısı yakalayacağına inanıyorum. Çünkü insanlar görece daha uygun, uygun fiyatlı, e, ama, e, teknik açıdan da iyi araba istiyor. Türkiye'de çünkü bizim alabileceğimiz, e, bütçeler ve araçlar kısıtlı, özellikle elektrikli araba konusunda. Bu konuda Avrupalılara, e, böyle gitmek yerine bu tarz, e, görece iyi bir menzile sahip, e, kompakt bir araç her zaman daha büyük bir satış adedi yakalayacaktır diye düşünüyorum.
Bir sonraki haberimize geçelim. Mercedes G L C elektrik tanıtıldı. G L C modeli baktığınızda aslında Mercedes'te hep şunu görüyorum elektrikli arabalarında. Durumuna göre yüksek pil kapasitesiyle geliyorlar. Hatta şarj hızı falan konusunda da iyiler ama özünde bakıldığında Mercedes'in bana hala elektrikli otomobil satmakta zorlandığını düşünüyorum.
Evet, Mercedes aslında isimlendirme konusunda da değişikliğe gideceğini bahsetmişti. Bununla beraber G L C elektrik modeli ya tasarım olarak böyle yine aslında E Q modelleriyle böyle, e, benzer böyle çizgiler taşırken görece klasik araba tasarımına da a-, artık benzemiş, göz kırpmış. Bunu B M W yapıyordu zaten. Mercedes de bunun doğru yol olduğunu düşünerekten buna geri gelmiş. Evet, senin de dediğin gibi doksan dört kilowatt saatlik aslında büyük bir batarya var. Ama bu bataryayı işte aracın tasarımı ve artık ağırlığı nedeniyle her zaman çok verimli kullanamıyor. Ama bu sefer, e, hem atık ısıyı düzgün bir şekilde toplayabilecek hem de termal yönetimi daha iyi bir şekilde yönetebilecek bir, e, e, yeni termal yönetim sisteminden ve bir altyapısından bahsediliyor. sekiz yüz voltluk mimariye geçtiği için üç yüz otuz kilowattlık bir D C şarj hızından bahsediliyor. Bu da oldukça hızlı bir şekilde şarjınızı tamamlayıp yolunuza devam etmenizi sağlayacaktır. Burada son olarak da aracın gücünden bahsedelim. Yaklaşık beş yüz beygir, dört çeker bir konfigürasyonla gelecek. Bu da bu denli büyük ve hani arazi aracıyım şeklinde kendini pazarlayan bir araç için oldukça yeterli ve rakipleriyle boy ö-, ölçebilecek bir güce sahip olduğunu bize gösteriyor.
Şimdi Tesla'dan bir süredir çeşitli Model Y varyasyonları ile ilgili haberler görüyoruz, tanıtımlar görüyoruz. En son artık ucuzlatılmış bir Model Y görmemiz kaldı. O da her geçen gün daha fazla ortaya çıkıyor. Geçen de e, yollarda görünmüş kendisi. Ama Tesla ile ilgili ben şu durumun farkındayım. Bu araç aslında daha önce çıkması planlanan bir araçtı. Tesla'nın işler biraz sıkıntıya girince bu model ötelendi. Bakalım günün sonunda nasıl bir Model Y ile karşılaşacağız? Geçtiğimiz haftalarda neler olabileceği, nelerin eksilebileceği ile ilgili konuşmuştuk. Şimdi de biraz daha tasarım detayları, genel hatları ortaya çıkıyor gibi.
Ya bu model evet, e, gelecek en nihayetinde ama seninle de geçen e, haftalarda konuştuğumuz bir videosu vardı. O videoda görünen e, ön tasarım ve arka tasarım aslında bu vid- bu videoda, fotoğrafta da benzer şekilde görülüyor. Daha böyle eski hatlardan alınmış, işte devşirilmiş, görece ucuzlatılmış bir ön ve arka tasarım var. Yani o yeni Cybercab tasarımı yok. Aslında bu alacak kişi için aslında çok önem arz etmiyor bence. Ben arabanın çünkü teknik kısmını çok merak ediyorum. Acaba batarya paketinden kıstılar mı? Ya da motor gücü konusunda çok fazla bir kısmaya gittiler mi? Çünkü ağır bir araç. Tesla Model Y özüne çok hafif değil. Bununla beraber bu aracın ben içinin ucuzlatılmasına karşı değilim. Yani kumaş koltuk kullanılabilir. Soğutmalı olmayan, belki arkalarda ısıtma olmayan koltuk kullanılabilir. Ama genel hissiyat özellikle arka tarafta iyi olduğu sürece, yani yumuşak malzemeler kullanıldığı sürece bu aracın cam tavan olmaması bile beni rahatsız etmeyecektir. Çünkü ülkemiz gibi e, vergilendirme sisteminin e, aracın gücüne ve e, motor paketinin farklı durumlarına göre değişebildiği bir senaryoda en optimum şekilde gelmesi gerekiyor. Umarım böyle tam kararında ve birçok kişinin alabileceği şekilde planlanıp bu araç Türkiye yollarında bizi karşılar.
Ayrıca Model Y'nin biliyorsunuz ilk lansmanında Çin tarafında Glacier Blue adında bir özel rengi vardı. O dünyaya çıkmamıştı. Son olarak o rengin de Orta Doğu pazarına çıktığı, başka bir deyişle yakında bu rengi de Türkiye'de görebileceğimiz anlamına geliyor. O zaman bir sonraki haberimize geçiyoruz. Volkswagen Grup elektrikli otomobillerinin adlandırmasını değiştiriyor. Eski bildiğimiz o ikonikleşen model isimleriyle birlikte elektrikli portföyü devam edecek.
Evet, aslında bu isimlendirme olayından daha önce de bahsetmiştik. Şimdi I D dört, I D Tiguan olarak değişecekmiş. Hatta I D iki modeli kurgulanırken I D Polo olarak karşımıza çıktı. Onun da görsellerini Umut ekleyecektir. Görece Polo'ya benzeyen ama I D çizgilerini de barındıran, görece çok iyi batarya paketleriyle sunulmayacak saçma sapan bir araba olacak gibi görünüyor. Çünkü I D birden bahsediliyordu ucuz bir model olacak diye. Hani Volkswagen I D serisinde hani muhtemelen istediği başarıyı yakalayamadı ve birçok kesime göre çuvalladı. Şimdi isimlendirme değişikliğiyle modellerin de farklılaşması belki durumu kurtarabilir ama hani benim çok büyük bir beklentim yok. Ee, işte bununla beraber Volkswagen Belki de I D isimlendirmesini bu konuyu da başaramazsa komple kaldırıp farklı bir is-, isimlendirme veya farklı bir platform, e, değişikliğine gidebilir. Bunu bize zaman gösterecek. Ama Almanlar hala Çinler karşısında özellikle halk özelinde, yani daha ucuz arabalar özelinde istediği başarıyı yakalamış değiller.
Bir diğer haberimiz Hyundai ile ilgili. Inster modeli biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda ülkemizde satışa sunulmuş. Gerek fiyatı gerek de fiyatına göre sunduğu ebatları diyelim eleştiri konusu olmuştu. Onun cross versiyonu geldi ama bu cross versiyon biraz ilginç. E, açıkçası sadece görünüşten ibaret.
Evet, yani yerden yüksek bile değil. Hani Egea Cross en azından yerden yüksekti ve hani dodikleri vardı, evet. Hani bunda bir yerden yükseklik yok. Sadece özel mat boyadan bahsedilmiş. Jantlar ve koltuk döşemelerden, e, bir farklılık bahsedilmiş. Hani yani bu arabanın zaten hani çok böyle büyük bir algısı da yok. Genelde tercih edenler de hani az çok görece yeni arabaya kullanmaya böyle alışan, başlamış işte, e, hanımefendiler oluyor. Çünkü işte Instagram'da vesaire görüyoruz işte, ya işte yeni arabamı aldım, yeni arabamı almaya gidiyoruz şeklinde. Yani o gelinlerin tatlı telaşı modunda videolar var. Şimdi o tarz insanlara bu arabayı zaten satamazsınız bu formuyla. E zaten hani cross tarzı bir araba isteyen birisi de gidip bu arabayı almaz zaten A segment. Hani fiyatı uygun desek, hani fiyatı da uygun değil. Muhtemelen yüz bin lira farka benzer bir paket, e, TOGG T on F satılacaktır diye tahmin ediyoruz. Hani beklentimiz o yönde. O yüzden yani Hyundai ne yapmak, nereye varmak is-, yani istemektedir, e, onu bilemiyorum.
Bu arada fiyatını da söyleyelim. bir milyon altı yüz yirmi yedi bine satılacak. Standart versiyona göre yaklaşık elli bin liralık bir fark var.
Doğru.
Yani o görüntü hoşunuza gidiyorsa tercih edebilirsiniz. Yoksa standart Inster'dan hiçbir farkı olmayan bir araç. Bir sonraki haberimizde gene Hyundai ile ilgili. Hyundai Ioniq üç modeli Türkiye'de üretilecek biliyorsunuz. Ve onun konsept hali geçenki e, otomobil fuarında duyuruldu. Açıkçası uygun fiyatlı bir otomobil olmasına rağmen genel hatları çok agresif olacak gibi duruyor. Tabii ki bu bir konsept tasarım. Gerçek hali bu halde çıkmayacaktır otomobilin ama genel yapısı şu an gördüğümüz konsepte yakın olarak seyredecektir diye düşünüyorum.
Evet, Hyundai'nin normal şartlarda Ioniq beş ve Ioniq altı serileri sekiz yüz voltluk bir mimariyle geliyor. Ancak bu araçtaki, e, dört yüz voltluk mimarinin, e, olması muhtemel bir şekilde bir konuşma, dedikodu, gündem var. Şimdi bununla beraber yani fiyat ucuzlatması dört yüz volt mimari olmadan da yapılabilirdi bence. Çünkü sekiz yüz volt mimariyi zaten Hyundai grubu görece, e, bazı iç maliyetleri ucuzlatmak için yapmıştı. Çünkü elektriksel anlamda voltajı arttırdığınız zaman kullandığınız hani amperi azaltıp daha ince kablolar kullanabiliyorsunuz gibi bir durum oluşuyor. Çünkü, e, orada işte çarpanlar değişiyor vesaire. Şimdi burada hem maliyetleri ucuzlatmaya çalışırken hem de mimarinin değişmesi acaba burada L F P bir batarya kullanabilecekleri ihtimalini mi, e, orada ortaya çıkarıyor diye ben düşünüyorum. Çünkü bu arabanın Türkiye'de üretilebilecek olması farklı şekillerde ucuzlatma yöntemlerine donanımsal olarak gidebileceği anlamına da geliyor. Çünkü Kore'de ürettikleri zaman, e, N M C orada üretilen bataryaları kullanmaları gerekmesinden dolayı bir maliyetin, fiyatın yüksek olduğuna dair şikayetleri vardı. E, Kore dışındaki üretimin böyle bir avantajı olursa, hani belki bu yüzden belki dört yüz voltluk mimariye düşürülmüştür diye düşünüyorum ben de. Ama Türkiye'de üretilmesi, Türkiye'de görece bir, e, yan sanayiye sahip olabilmesi ihtimali bu arabanın evet gelmesini olumlu olarak değerlendirmemize sebebiyet veriyor. Ama fiyatlandırma konusunda bu aracın, e, iyi bir fiyatlamayla gelmesi çok önemli. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Bu arabanın yerlilik oranının belli bir şartı sağlaması durumunda Türkiye'de farklı krediler devreye giriyor. Yani TOGG'un faydalanabildiği tarzda bankalar vermesi durumunda böyle bir kredilendirme kampanyası olabiliyor. O yüzden bu arabanın doğru bir paket ve doğru bir fiyatta gelmesi, e, ikinci bir Egea şeyi yaratabilir, e, furyası yaratabilir. Çünkü, e, Koreli grubun da i yirmi tarzı araçları Türkiye'de çok sevilen, çok satılan araçlardı. O da zaten Getz'in ekmeğini çok fazla yemişti. Eğer, e, bu şekilde olursa, e, Ioniq üçte ciddi bir satış adeti başarısı yakalayabilir.
O zaman bir diğer haberimiz Skoda ile ilgili Vision O adında bir konsept araç ortaya çıkmış durumda ve bu konsept aracın station bir araç olarak piyasaya sürüleceği söyleniyor.
Evet, burada şimdi, e, yeni bir tasarım dili, belki yeni bir altyapı, e, olması bekleniyor. Tabii beş metre civarında bir araç ve altı yüz elli litre bagajdan bahsediliyor. Ama şöyle bir durum var. Yani V A G Grup hala elektrikte istediği başarıyı yakalayamadı. O yüzden sürekli bir şeyler deniyor. Bu da o denemelerden biri. Eğer gerçekten başarılı olabilirlerse, eski Avrupa'da station wagon kullanımı çok yaygındı. Yeni yeni S U V'a çok fazla kaymalar oldu. Belki o müşteri kitlesini tekrar yakalayıp bu araçta istediği başarıyı elde edebilir.
Haftanın son haberine geldik. C A T L'la ilgili. C A T L biliyorsunuz zaman zaman gündemimize geliştirdiği pil teknolojileriyle yer alan bir firma. Ve pil üreticisi olarak da otomobil sektöründe şu anda bir numara ve en çok satan e, pil e, üreticisi aynı zamanda. Şimdi e, C A T L'ın baktığımızda on iki yıl bir milyon kilometre garantili bir pil e, piyasaya çıkarmaya hazırlandığı görünüyor. Ama bu pille ilgili şöyle bir durum var. Aslında bir milyon kilometre garanti deyince benim aklıma e, Torres E V X geliyor ama burada en azından gerçekten pili üreten adam bu vaadi veriyor.
Evet.
Öyle bir tesellimiz var.
Üreten adam veriyor, evet. Burada tabii, e, yani Çin'deki bazı regülasyonları sağlaması için bir batarya geliştirilmiş. Tabii burada bunu geliştirirken muhtemelen yapılan iyileştirmeler sonucunda garantisinin çok daha uzun şekilde verilebileceği bence, e, ortaya çıkmış ki bu şekilde hem tanıtımında hem de kullanımında ciddi bir fark yaratan bir e, haber ortaya çıkmış oldu. Tabii bunun e, nedenle araçlarda kullanılabileceğini henüz kestiremiyoruz. Çünkü görece pahalı araçlarda mı kullanılacak yoksa bizim e, görece hızlı ulaşabileceğimiz, yani Tesla Model Y gibi, Tesla Model üç gibi araçlarda mı kullanılacak? Bunu bize zaman gösterecek ama batarya konusunda bu şekilde ömür iyileştirmeleri e, halkta da şu şekilde yer bulabilir. İnsanlar sürekli abi işte elektrikli batarya aldık, araba öldü, telefon bataryası gibi söylemlerde bulunuyorlar. Ama bunlar telefon bataryası değil. O yüzden bunu bu şekilde de, yani değerlendirmemek lazım ve bu bataryalar yani hücre hücre olarak paketlendiği zaman kendi içinde de değiştirilebiliyor, güncellenebiliyor. Yani ölü kısım değiştirilip ya da voltajı düşmüş kısım değiştirilebilip yerine yeni hücreler takılabiliyor. Tabii bunu insanlar artık zamanla kavrayacak. Çünkü e, bu içten yanmalı motorlarda ilk çıktığı zaman çok fazla insanlar işte sorun yaşamış, yıllarca işte düzeltilmiş, iyileştirilmiş ve bir artık final hali şu an bizim gördüğümüz hal. Bu da elektrikli arabanın biz işte emekleme aşamalarını gördük. Şu an böyle daha iyileştirilmiş durumda. En son final iyileştirilmiş halinde ilerleyen senelerde muhtemelen göreceğizdir.
Elektriklinin bu bölümünün de sonuna gelmişken size aslında ufak bir e, programın sonuna kadar izleyenler için bir kırıntı atmış olayım. Eğer T on F pazartesi günü düzgün bir finansman desteğiyle satışa çıkarsa ön sipariş vermeyi düşünüyorum. Ama dediğim gibi finansman desteği önemli. Ona göre alıp almayacağım belli olacak. O zaman bu ufak e, duyurumla birlikte bu haftalık elektriklinin sonuna geldik. Umarım keyifli güzel bir bölüm olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.